Murat Kelkitlioğlu, Pensilvanya'dan Bank Asya'ya yeni talimat. Paralel örgütün operasyon ekibine yönelik soruşturmalar sürerken diğer yandan örgütün mali kaynaklarından biri olan Bank Asya mercek altında. Aylarca Ziraat Bankası ile katılım bankacılığı konusunda görüştükleri bilgisini yayarak borsadaki manipülasyonlarla ayakta durmaya çalışan bu banka şu anda çok zor durumda. Örgütün marifetlerinin deşifre olmasıyla birlikte yüksek montanlı mevduat çekişinin yaşanmasıyla birlikte likidite sıkıntısı yaşayan Bank Asya'yı kurtarmak için son bir çaba içerisine girildi. Daha önce de böyle bir çaba yaşanmıştı. Pensilvanya'dan gelen talimatla cemaate yakın bütün iş adamlarına mevduatlarını bu bankaya yatırmaları istenmişti. Ancak bu talimat da bankanın ayakta durması için yeterli olmadı. Bunun üzerine son dönemde Pensilvanya'dan yeni bir talimat daha geldi. Bu talimat hem örgüt mensuplarına hem de büyük panik içinde olan Bank Asya'ya gitti. B E S'i kullanacaklar. Peki yeni talimat ne? Pensilvanya Bank Asya yetkililerine ivedilikle bireysel emeklilik kampanyası başlatmaları talimatı verdi. Aynı anda bir başka talimatla da cemaat üyelerine bu ürünleri alma emri gitti. Şu anda bunun hazırlığı yapılıyor. Buradan toplanacak parayla likidite sorununu aşmaya çalışacaklar. Görüldüğü gibi paralel örgüt ve unsurları köşeye sıkışmış durumda, giderek kan kaybediyorlar. Toparlanabilmek için zamana ihtiyaçları var. Önce Katarlılarla satış görüşmeleri yapan ancak bunda da hayal kırıklığına uğrayan, sonra da Ziraat Bankası'nın ismini kullanarak günü kurtarmaya çalışan Bank Asya yetkilileri şimdi de bireysel emeklilik silahını kullanmaya başlayacak. İzleyip göreceğiz ne kadar başarılı olacaklar. Murat Kelkitlioğlu, Akşam.